Kadir, İstanbul'un eski, dar sokaklarında yaşamın ritmini kendi müziğiyle yakalayan 12 yaşında bir çocuktu. Her sabah Galata Köprüsü'nün altındaki balıkçıların gürültüsüyle uyanır, soğuk betonda büzülmüş bedenini yavaşça doğrulturdu. Kemanı hayatının tek yoldaşıydı, çiziklerle dolu, ahşap bir sandıktan daha fazlasıydı. Parmakları yaylı çalgının telleri üzerinde bir dansçı gibi hareket eder, her dokunuşunda içindeki yalnızlık, umutsuzluk ve kaybolmuşluk hissini melodik bir hıçkırığa dönüştürürdü. Müzik, onun için sadece bir ses değil, aynı zamanda annesinin hatırasıyla kurduğu sessiz bir diyalogtu. Her notada annesinin gülümsemesini, şefkatli dokunuşunu ve her şeyden önemlisi, ona armağan ettiği kemanın parlaklığını yeniden buluyordu. O gün Kadir'in kalbinde farklı bir melodi vardı. Dün gece annesini rüyasında görmüştü. Annesi ona "Sakın pes etme oğlum, senin müziğin tüm duvarları yıkacak güce sahip" demişti. Bu sözler kemanının teli gibi gergin olan ruhuna bir umut ışığı yaymıştı. Kadir, kemanını omuzuna asarak Eminönü'nün kalabalık sokaklarına doğru yürümeye başladı. Simitçilerin sesleri, vapur düdüklerinin yankısı ve binlerce insanın ayak sesleri onun müziğini bastırmaya çalışsa da Kadir'in kemanından çıkan melodi tüm bu gürültünün üzerine bir tüy gibi konuyordu. Gözleri kapalı, parmakları ustaca tellerde gezinirken bir an için tüm dünyayı unutuyordu. Onun için tek gerçeklik kemanı ve içindeki duygunun notalara dönüşmesiydi. İşte tam o an hayatının akışını değiştirecek olan karşılaşma gerçekleşecekti. Kadir, gözlerini açtığında karşısında duran lüks bir cipi ve ona şaşkınlıkla bakan bir adamı fark etti. Adam, gri saçlı, kırışık yüzlü ama gözlerinde genç bir pırıltı taşıyan, adeta İstanbul'un kendisi gibi eski ama dinamik bir duruşa sahipti. Adı Rıfat Bey'di. Rıfat Bey, lüks otomobilinden inip Kadir'e doğru yürüdü. Yanındaki koruması tedirginlikle etrafı kolaçan ederken Rıfat Bey'in yüzünde bir tebessüm belirdi. "Senin müziğin benim yıllardır aradığım bir melodiye benziyor," dedi Rıfat Bey, sesi titrek ama kararlıydı. "Bu neşeli tonlar benim kalbimin en derinindeki unuttuğum bir köşeyi aydınlattı. Anlat bana, bu kemanı kimden öğrendin, kim öğretti sana?" Kadir, utangaç bir şekilde başını eğdi. "Kimseden öğrenmedim efendim, annemden kalan tek şey bu," dedi. "Annem öğretmişti birkaç melodi, gerisini de ben kendim deneye deneye buldum."
Rıfat Bey, çocuğun gözlerindeki saf umudu ve hüzünlü parıltıyı bir anda fark etti. Rıfat Bey, İstanbul'un en zengin ve etkili iş adamlarından biriydi. Hayatı boyunca hep başarıya odaklanmış, her zorluğun üstesinden gelmişti. Ancak ailesini bir trafik kazasında kaybettikten sonra kalbinde derin bir boşluk oluşmuştu. Onu ne serveti ne de şirketlerinin ihtişamı mutlu edebiliyordu. Kadir'in kemanından yükselen o hüzünlü ama umut dolu melodi, Rıfat Bey'e kaybettiği ailesinin anılarını, özellikle de müzik aşığı olan eşinin gülümseyen yüzünü hatırlatmıştı. Bu müzik sadece bir ses değil, aynı zamanda kayıp bir hatıranın yankısıydı. Rıfat Bey, Kadir'e uzanan elini çekmeden, "Bana evinin yolunu göster, evlat. Bu gece benimle gelmeni istiyorum. Sana iyi bir yemek ısmarlayayım," dedi. Kadir, şaşkınlıkla etrafına bakındı. Sokak hayatının acımasız gerçekliğinden ani bir nezaket dalgasıyla sarsılmıştı. "Neden?" diye fısıldadı Kadir, sesi titrek bir kuşun kanat çırpışını andırıyordu. Rıfat Bey'in gözlerindeki samimiyete inanmak istiyordu ama yıllarca sokakta yaşadığı tecrübeler ona her iyiliğin altında bir çıkar yattığını öğretmişti. "Neden bana yardım etmek istiyorsunuz? Ben sadece bir sokak çocuğuyum." Rıfat Bey nazikçe gülümsedi. "Bazen hayatımızda aradığımız şeyleri hiç beklemediğimiz yerlerde buluruz, evlat. Senin müziğin benim yıllardır aradığım şeydi. Sen bana unuttuğum bir duyguyu hatırlattın. Bana evini göstermeni istiyorum çünkü senin gibi bir yeteneğin bu sokaklarda harcanmasına gönlüm razı olmuyor. Belki de bu benim için bir fırsat, sana bir şeyler vermenin ama aslında kendimi bulmanın bir yolu." Kadir, Rıfat Bey'in gözlerindeki o içten ifadeyi okumuştu. Bu, annesinin ona baktığı bakışa benziyordu. Güven duygusu, içindeki tüm şüpheleri bir anda dağıttı. Başını yavaşça sallayarak, "Benim evim bu köprünün altı efendim," dedi, sesi neredeyse duyulmuyordu. Rıfat Bey bu sözler karşısında bir an duraksadı. Gözleri dolmuştu. Bir çocuğun evinin beton ve soğuk demirler olması onun kalbini adeta sıkıştırmıştı. Rıfat Bey o an bir karar verdi. Bu çocuğa sadece bir yemek ısmarlamayacak, ona bir hayat verecekti. Onu bu sokaklardan kurtaracak ve ona hak ettiği geleceği sağlayacaktı. O an Rıfat Bey'in hayatı da Kadir'inki gibi geri dönüşü olmayan bir yola girmişti. Bu karar Rıfat Bey'in hayatına yeniden anlam katacak, Kadir'in ise kaderini baştan yazacaktı. Kadir, Rıfat Bey'in lüks cipine bindiğinde sanki farklı bir dünyaya girmiş gibi hissetti.
Deri koltukların kokusu, içeride çalan yumuşak klasik müzik ve dışarıdaki kalabalığın gürültüsünden uzaklaşmış olmak ona rüya gibi geliyordu. Rıfat Bey, cep telefonuyla birkaç görüşme yaptıktan sonra arabanın sürücüsüne özel bir adres verdi. Kadir, pencereden dışarı bakarken İstanbul'un tanıdık sokakları birer birer geride kalıyordu. Onun için her gün aynı olan caddeler şimdi bir masalın sahnesine dönüşmüştü. Bu yolculuk sadece mekansal bir değişimden ibaret değildi. Aynı zamanda Kadir'in iç dünyasında da bir dönüşümün başlangıcıydı. İlk defa yarın ne olacağını düşünmeden sadece anın tadını çıkarıyordu. Kemanı kucağında sıkıca tutuyordu, sanki bu yeni dünyaya giden yolda ona eşlik eden en sadık dostuymuş gibi. Rıfat Bey'in malikanesine ulaştıklarında Kadir'in gözleri şaşkınlıkla büyüdü. Yüksek duvarlar, yemyeşil bir bahçe ve adeta bir sarayı andıran kocaman bir ev. İçeri girdiklerinde evin sıcak atmosferi, loş ışıklandırması ve her köşeden süzülen hafif bir koku Kadir'in tüm duyularını harekete geçirdi. Rıfat Bey onu bir odaya götürdü. "Burası senin odan olacak Kadir," dedi. "İstediğin kadar kalabilirsin. Burası artık senin de evin." Kadir, odanın genişliğini, yumuşak yatağı, duvardaki resimleri ve pencereden görünen muhteşem manzarayı bir süre sessizce izledi. Bu, rüyalarında bile göremeyeceği bir hayattı. O gece ilk defa sıcak bir yatakta uyudu. Rüyasında annesi ve Rıfat Bey yan yana durmuş, ona gülümsüyorlardı. Ertesi gün Kadir için yeni bir hayat başlamıştı. Rıfat Bey ona özel dersler aldırdı, en iyi müzik öğretmenlerini tuttu ve ona sadece keman dersi değil, aynı zamanda hayat dersleri de verdi. Kadir bu yeni hayata adapte olmakta zorlanıyordu. Malikanenin ihtişamı ona sanki bir müzedeymiş gibi yabancı geliyordu. Her şeyin bu kadar düzenli ve temiz olması onun sokaklarda geçen dağınık ve kirli hayatıyla tam bir tezat oluşturuyordu. Yemek masasında çatal bıçak kullanmayı öğrenmek, konuşurken daha kibar kelimeler seçmek onun için zorlu bir süreçti. Ama Rıfat Bey'in sabrı ve şefkati bu zorlu süreci kolaylaştırıyordu. Rıfat Bey, Kadir'e sadece müzik değil, aynı zamanda okuma yazma, tarih ve coğrafya gibi konularda da eğitim alması için imkanlar sunuyordu. Kadir, bu yeni hayatta kemanına daha da sıkı sarılmıştı. Kemanı, onun için eski hayatıyla yeni hayatı arasındaki köprüydü. Her çalmaya başladığında sokakların gürültüsünü, annesinin gülümsemesini ve Rıfat Bey'in ona olan inancını hissediyordu.
Bir akşam Rıfat Bey, Kadir'den bir parça çalmasını istedi. Kadir, o gece annesinin ona öğrettiği ilk melodiyi çaldı. Melodinin hüzünlü notaları, Rıfat Bey'in gözünden bir damla yaş süzülmesine neden oldu. "Bu parça, benim eşimin en sevdiği parçaydı," dedi Rıfat Bey, sesi titrek bir fısıltıydı. "O da bu keman gibi hayatımın en değerli parçasıydı." Kadir, Rıfat Bey'in acısını hissetti ve o an anladı. Rıfat Bey, onda sadece bir yetenek değil, aynı zamanda kaybettiği bir sevginin, bir anının yankısını bulmuştu. Bu, onların arasındaki bağı daha da güçlendirdi. Ancak her masalın bir karanlık tarafı vardır. Rıfat Bey'in yeğeni Caner, amcasının Kadir'e gösterdiği ilgiden rahatsız olmaya başlamıştı. Caner, yıllardır Rıfat Bey'in servetinin tek mirasçısı olacağını düşünüyordu. Kadir'in ortaya çıkması onun tüm planlarını alt üst etmişti. Caner, yakışıklı, karizmatik ama kalbi kıskançlık ve hırsla dolu bir gençti. Kadir'i amcasının servetini ele geçirmeye çalışan sinsi bir sokak çocuğu olarak görüyordu. Caner, Rıfat Bey'in yokluğunda Kadir'e sürekli aşağılayıcı sözler söylüyor, onu malikaneden uzaklaştırmak için çeşitli yollar deniyordu. "Sen buraya ait değilsin," diyordu Caner. "Amcamın gözünü boyadın ama bu maske bir gün düşecek ve gerçek yüzünü görecekler." Kadir, bu sözler karşısında sessiz kalıyor, kemanına sığınıyordu. Müziği, onun bu zorlu zamanlarda en büyük tesellisiydi. Bir gün, Caner, Kadir'in kemanını sakladı. Kadir, kemanını aramak için tüm malikaneyi dolaştı ama bulamadı. Kalbi, panik ve korkuyla doldu. Kemanı, onun hayatının bir parçasıydı, annesinden kalan tek miras. Kemanını kaybettiğini düşündü. Rıfat Bey eve geldiğinde Kadir'in üzgün halini fark etti. "Ne oldu Kadir, neden bu kadar üzgünsün?" diye sordu. Kadir, gözyaşları içinde olanları anlattı. Rıfat Bey, Caner'in bu işin arkasında olduğunu hemen anladı. Öfkeyle Caner'in odasına gitti. Caner yatağında oturmuş, Kadir'in kemanını parmaklarıyla okşuyordu. Rıfat Bey'in içeri girdiğini görünce şaşkınlıkla kemanı saklamaya çalıştı. Ama çok geçti. Rıfat Bey kemanı elinden aldı ve Caner'e dönerek, "Bu yaptığın şey sadece bir kemana zarar vermek değil, aynı zamanda bir çocuğun kalbini kırmak demek," dedi. "Senden utanıyorum." Caner'in yüzü bembeyaz olmuştu. O gece Rıfat Bey, Caner'e çok kızdı ve onu bir hafta boyunca evden dışarı çıkmama cezası verdi. Bu olay, Kadir ile Rıfat Bey arasındaki bağı daha da güçlendirdi. Rıfat Bey, Kadir'i bir evlat gibi sahiplenmeye başlamıştı. Kadir ise Rıfat Bey'i annesinin ardından gelen baba figürü olarak görüyordu.
Bir yandan yeni hayatına alışmaya çalışırken, diğer yandan da sokaklarda geçirdiği günleri unutamıyordu. Aklından hiç çıkmayan bir şey vardı, sokaklarda onun gibi yaşayan diğer çocuklar. Onların da bir şansı olması gerektiğini düşünüyordu. Bir gün Rıfat Bey'e bu düşüncesini açtı. "Efendim," dedi Kadir, "sokaklarda benim gibi birçok çocuk var. Onlar da yetenekli, onlara da bir şans vermenizi istiyorum. Onların da bir yuvası olmalı." Rıfat Bey, Kadir'in bu sözleri karşısında duygulandı. Onun sadece kendi hayatını düşünmediğini, başkalarını da düşündüğünü görmek, Rıfat Bey'in kalbini daha da ısıtmıştı. Bu, Rıfat Bey'in hayatına yeni bir anlam katacak olan büyük bir projenin başlangıcı olacaktı. Rıfat Bey, Kadir'in önerisini ciddiye aldı ve bir vakıf kurmaya karar verdi. İstanbul'un Çocukları Vakfı adını verdikleri bu vakıf, sokaklarda yaşayan yetenekli çocukları bulup onlara eğitim ve barınma imkanı sunacaktı. Rıfat Bey bu projeyi Kadir'e emanet etti. "Sen bu vakfın yüzü olacaksın Kadir," dedi. "Senin hikayen diğer çocuklara ilham verecek. Onlara umudun her zaman var olduğunu göstereceksin." Kadir bu sorumluluk karşısında gurur ve mutluluk hissetti. Artık onun müziği sadece kendi iç dünyasının yankısı değil, aynı zamanda diğer çocukların da sesi olacaktı. Bu, onun hayatının en önemli anıydı. Bu an aynı zamanda Rıfat Bey'in Caner'le olan ilişkisini daha da gerginleştirecekti. Caner, amcasının servetini bir sokak çocuğuna heba ettiğini düşünüyordu. Vakfın kuruluşu basında büyük yankı uyandırdı. "Milyonerin kalbini eriten sokak çocuğu" başlıklı haberler tüm Türkiye'de manşetleri süsledi. Kadir, bu ilgiden dolayı biraz utansa da bunun diğer çocuklar için bir umut kapısı olacağını biliyordu. Vakfın ilk etkinliği İstanbul'un en prestijli konser salonunda düzenlenecekti. Kadir bu konserde keman çalacaktı. Ama bu sefer o hüzünlü melodileri değil, umut dolu, neşeli ve coşkulu parçaları çalacaktı. Konser gecesi salon tıklım tıklım doluydu. Rıfat Bey sahnenin önündeki locada oturmuş Kadir'in heyecanını paylaşıyordu. Kadir sahneye çıktığında elindeki kemanı havaya kaldırdı ve tüm salona "Bu keman bana annemden kalan tek şey" dedi. "Ama şimdi bu kemanla çalacağım her nota sokaklarda yaşayan tüm çocukların umudu için olacak." Kadir'in kemanından çıkan ilk notalar salonu bir anda sessizliğe boğdu. Neşeli ama bir o kadar da dokunaklı bir melodiydi bu. Her notada İstanbul'un sokakları, köprü altları, simitçilerin sesi ve vapurların düdükleri canlanıyordu.
Bu müzik sadece bir çocuğun hayat hikayesini değil, aynı zamanda bir şehrin ruhunu da anlatıyordu. Melodinin ortasında Kadir gözlerini kapattı ve annesinin hayaliyle konuştu. "Anne, bak, senin kemanın şimdi binlerce insanın kalbine dokunuyor. Sen benimle gurur duyuyor musun?" diyordu içinden. O an bir anda salonun ışıkları söndü. Bir karmaşa başladı. Panik içinde insanlar ne olduğunu anlamaya çalışıyordu. Kadir sahnenin karanlığında korkuyla etrafına bakındı. Sahnedeki spot ışığı da kararmıştı. Bu Caner'in bir oyunu muydu yoksa sadece bir arıza mıydı? Karanlıkta bir fısıltı duyuldu. "Sen bu sahneye ait değilsin sokak çocuğu." Bu Caner'in sesiydi. Kadir panik içinde kemanını daha sıkı tuttu. Tam o sırada Rıfat Bey sahneye doğru yürüdü. Elindeki cep telefonunun fenerini Kadir'in üzerine tutarak "Işıklar yansın, çalmaya devam et Kadir," diye bağırdı. Sesi tüm salonu inletmişti. Işıklar bir anda yandı ve herkesin gözü Rıfat Bey ve Kadir'in üzerindeydi. Kadir, Rıfat Bey'in gözlerindeki o inancı gördü ve kemanını yeniden omuzuna koydu. Müziğine kaldığı yerden devam etti. Ama bu sefer müziğinde daha fazla tutku, daha fazla kararlılık vardı. Bu müzik sadece umudu değil, aynı zamanda direnişi de anlatıyordu. Konser ayakta alkışlarla sona erdi. Rıfat Bey sahneye çıkarak Kadir'e sarıldı ve tüm salona "Bu çocuk sadece bir müzisyen değil, aynı zamanda bir kahraman," dedi. O, umudun en güzel melodisini çaldı. O, bize her insanın içinde bir potansiyel olduğunu ve sevginin tüm karanlıkları yenebileceğini gösterdi. O gece Caner, yaptığından dolayı çok pişman oldu. Amcasının ve Kadir'in sevgisi onun kalbindeki kıskançlık ve hırsı eritmişti. Caner, Kadir'den ve amcasından özür diledi. Aile yeniden bir araya gelmişti. Kadir artık sadece bir sokak çocuğu değil, aynı zamanda bir aileye, bir amaca ve bir umuda sahip bir çocuktu. Vakıf, İstanbul'un dört bir yanındaki sokak çocuklarına ulaşmaya başladı ve Kadir'in hikayesi onlara ilham verdi. Yıllar geçti. Kadir artık genç bir keman virtüözüydü. Dünyanın en prestijli sahnelerinde konserler veriyor, her konserinde annesinin hatırasına ve sokaklarda bıraktığı dostlarına ithaf ediyordu. Rıfat Bey ise onun en büyük destekçisiydi. Artık sadece bir milyoner değil, aynı zamanda bir hayırseverdi. İstanbul'un Çocukları Vakfı binlerce çocuğa umut olmuştu. Kadir'in hayatı bir sokak çocuğu olmaktan bir umut ışığı olmaya doğru evrilmişti. Hikayesi sadece İstanbul'un sokaklarında değil, tüm dünyada yankılanıyordu. Herkes onun müziğindeki o hüzünlü ama umut dolu melodinin bir çocuğun kalbinden geldiğini biliyordu.
Bu hikaye, bir çocuğun yeteneğinin bir milyonerin kalbini nasıl erittiğini ve sevginin tüm engelleri nasıl aştığını anlatıyordu. Finalde Kadir, New York'taki ünlü Carnegie Hall'da sahneye çıktı. Kemanını omuzuna koydu ve gözlerini kapattı. İçinden İstanbul'un sokaklarını, Galata Köprüsü'nü, Rıfat Bey'i ve annesini düşündü. Müziği bu sefer sadece bir melodi değil, aynı zamanda bir teşekkür, bir minnet ve bir aşk şarkısıydı. Konser sonunda ayakta alkışlanan Kadir, seyircilere döndü ve "Bu hikayeyi dinleyen herkese teşekkür ederim" dedi. "Umarım benim hikayem sizlerin de kalbine bir umut ışığı yakmıştır. Sizler bu hikayeyi hangi şehirden, hangi ülkeden izliyorsunuz? Lütfen yorumlarda benimle paylaşın. Hepinize sevgilerimle." Salon tekrar alkışlarla doldu. Kadir kemanını omuzundan indirdi ve bir kez daha Rıfat Bey'e baktı. Rıfat Bey gülümseyerek başını salladı. Onların hikayesi sadece bir masal değil, aynı zamanda bir gerçeğin ta kendisiydi. İnsan, umudunu ve yeteneğini kaybetmediği sürece her zorluğun üstesinden gelebilirdi. Bu, onların hikayesinden çıkarılacak en önemli dersti. Ve bu, İstanbul'un sokaklarından yükselen, bir çocuğun kemanından çıkan en güzel melodiydi.